Alevi kardeşlerimiz diyoruz. Görüyorsunuz günlerdir olaylar, olaylar. Avrupa'da bunun yankıları, Fransa'da, İtalya'da gazeteler yazıyor, öyle değil mi? Okuyorsunuz. Hiçbir şekilde dini bir karakteri olmadığı halde Gazi Osman Paşa ilçesindeki olayları İtalyan gazeteleri, Fransız gazeteleri Türkiye'de dini çatışma var diye yazdı mı yazmadı mı? Hiç alakası yok dinle. Bakın adamlar nereden nereye uzanıyor? Din çatışması diyor. Vallahi din çatışması değil. Alevi-Sünni çatışması yok, yok, hiçbir zaman olmamıştır. Hiçbir yerde olmamıştır. Olmaz. O halde buna rağmen çatışma varsa bu çatışan insanları birileri kullanıyor mu, kullanmıyor mu? Kullanıyor. Kullanıyor. Ajanları tanımıyorlar. Ateistleri tanımıyorlar. Komünistler, bakın yani Gazi Osman Paşa'daki o Alevi kardeşlerimizi yürüten, efendim koşturan, coşturan, bağırtan, çağırtan, saldırtan hep o orak çekişli gördünüz o P K P, P K K, P K K rezil rüsvay olmuş örgütler hepsi Alevi kardeşlerimizi almış götürüyor. Nereye? Cehenneme götürüyorlar. Ateşe götürüyorlar. Onun için tanımak lazım. Böyle olur mu ya? Yahudi'yi çok iyi tanımak lazım. Kur'an-ı Kerim'i baştan başa okuyun. Yeryüzünde Yahudileri Kur'an kadar tanıtan başka kitap göremezsiniz. Niye? Çünkü Yahudinin karakteri fesat çıkartmaktır, fitne çıkartmaktır. Cenab-ı öyle diyor. Allah Onun için tanımak lazım. Böyle olur mu ya? Yahudi'yi çok iyi tanımak lazım. Kur'an-ı Kerim'i baştan başa okuyun. Yeryüzünde Yahudileri Kur'an kadar tanıtan başka kitap göremezsiniz. Niye? Çünkü Yahudinin karakteri fesat çıkartmaktır, fitne çıkartmaktır. Cenab-ı öyle diyor. Allah-u Teala'nın İsrailoğullarına gönderdiği yüz peygamberin doksanını öldürmüşler. Tanımak lazım. Sen şahitsin kardeşim bütün insanlara, dünyaya, adalete, fazilete. E, görmeden, anlamadan, tanımadan şahit olunmaz ki. Şahit tanıyan, onu tanık tabir ediyor. Tanık, tanıyor. Sen tanımıyorsun. Okuduğun gazeteyi tanımıyorsun, holdingi tanımıyorsun, o yazarı tanımıyorsun. İçinizde mesela mümkün olsa da sorsam, falan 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 gazeteleri kim çıkartıyor? Bilemezsiniz. Ama okusanız on dakikada öğrenirsiniz, ilgilenmiyorsunuz. Şu anda Türkiye'de günlük gazeteler var, isimlerini burada söylemeye gerek yok. Bunların hemen bir kısmında her gün yazı yazan yazarlar var. Yazar, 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 araştırmacı yazar diyor. Bunların yirmi sekiz tanesi Allahsız, Allah'a inanmıyor. Her gün bunu okuyorsunuz, okuyorlar. Tanımadan okuyorlar. Bu yazar ateist mi? Bu yazar sosyalist mi? Bu yazar siyonist mi? Bu yazar Helenist mi? Bu yazar feminist mi? Bu yazar hedonist mi? Bak elli tane cereyan var. Bilmiyorsunuz ki.
Nasıl şahit olacaksınız, nasıl korunacaksınız? Bu gazetenin sataşmasından, yazısından, fitnesinden, fesadından, fuhşundan nasıl korunacaksınız? Tanımakla ancak korunursunuz. Onun için her ilacı, ilaç fabrikalarını biliyorsunuz, ilaç üretirler fabrika, hap gibi, şurup gibi, şişede, efendim paketlenen ilaç. Her ilacın paketini açtığınız zaman ilaçla beraber bir kağıt çıkar mı çıkmaz mı? Kağıt. O kağıdın adına prospektüs diyorlar. Prospektüs. Yani o ilacın tanıtımı. Bu ilaç nasıl alınır? Bu ilaçtan kaç tane alınır? Büyüklere kaç tane, küçüklere kaç tane? Dozajını anlatır, ne kadar kullan, yemekten evvel mi sonra mı? O ilacı tanıtan bir kağıt çıkıyor mu çıkmıyor mu? Niye? E, tehlikesinden korunasın diye. Bak bir ilaç ya. Bir gazeteyi de almadan evvel bu gazeteyi çıkaran kim? Yahudi mi değil mi? Araştırıyor musunuz? Araştırmıyor. Erkek de söyleyin. Araştırmıyorsunuz. Vallahi hatalısınız. Eksiksiniz, kusurlusunuz. Bize şahit olur mu? Bizim neremiz şahit? Bizden ne şahit olur, bir de ne şehit olur. Hiçbir şey.